Sevgili izleyiciler, Cuma sabahından merhaba. Bugün böyle bir enerji içindeyiz. Çünkü ufak tefek güzel değişiklikler var. Masamızdaki ışık, masamızdaki çiçek, şu saçlar.
Masamızda ışık mı? Ne ışığı? Ben görmüyorum ışık falan.
Bak ışığımız var.
Yo, benim doğal halim.
Seyirciye söylesene. Ha, özel ışığımız geldi.
O benim kendi ışığım. Kusura bakma Mügeciğim. Senin ışığın vardır.
Aa, bak şimdi gösteririm, telefonla çeker.
<laughs> Tamam tamam. bir Nisan Cuma gününden efendim herkese günaydın. Bugün bir Nisan. Biz de dedik ki seyircimize nasıl bir şaka yapalım? Böyle bir şey, <laughs> böyle bir şaka yaptık.
Onun gazına geldim.
<laughs> Benim gazıma geldi gerçekten. Müge, ne yaptık biz böyle?
Bilmiyorum. Bir seyircimiz yazmış.
Ha? Ne yaptınız kızlar kendinize diye.
Ufalın ufalın da cebimize girin on iki yaşında diye. on iki yaşın üstüne bana bayağı ekleyin yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kamera insana böyle bir beş kilo on kilo falan koyuyor.
Koyuyor.
Olduğunuzdan daha kilolu çıkıyorsunuz.
Yanaklarımıza koyuyor. Yanaklarıma koyuyor.
Benim topuzum aynanın karşısındayken küçücüktü. Benim topuzuma da bir beş kilo <laughs> koydu kamera. Bakar mısın ne kadar büyüdü, bir şapka gibi duruyor gerçekten.
Ama şöyle var ki haberi sunarken, Gülşen'e dönerken, konağa dönerken gözüme geldi, önüme geldi, saçımda öyle bir rahat yani.
Rahat mısın?
Sanki kafamda saç yokmuş gibi. Şöyle bir ensem geriliyor ama olsun. <laughs> İdare edeceğiz.
Bizim bir Nisan şakamız olsun bu. Bilmiyorum güldünüz mü? <laughs> Pek komik değil ama. Evet, haberlerimizle başlayalım efendim. Kısa süren ayrılığın ardından barıştılar. İlişkilerine ikinci bir şans verdiler. Şu aralarda evlilik hazırlıkları yapıyorlar. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç Arnavutköy'de bir balıkçı çıkışı görüntülendi. Oğuzhan müstakbel eşini iltifatlara, övgülere boğmuş. Demet'in ilk ve tek hayranıyım diyor. Çift düğün tarihiyle ilgili sorulara bakın nasıl yanıt vermiş, izleyelim.
Dijital platformda da e, marka yüzlerinden bir tanesi de Demet Hanım. Siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Güzel eşiniz olacak kadın için.
Vallahi ne yapıyorsa en iyisini yapıyor. Hakikaten işinin hakkını sonuna kadar veriyor. Ben ilk ve en büyük hayranı benim onun.
İyi akşamlar.
Düğüne gelseydik abi belli olmadı.
Daha düğün hazırlıkları var.
Haber, haber, haberiniz olacak her şeyden.
İnan belli olmadı.
Ama Demet Hanım bir hiç konuşamadık.
Vallahi koşturmayın, öyle yapmayın.
Hayallerinizdeki gibi bir evlilik teklifi miydi?
Bak beni korkutmayın.
Tamam.
Hayalinizdeki gibi miydi?
Birlikte yürümememiz lazım.
Hayalindeki gibiydi.
Vallahi iki cümle daha edelim gidelim.
Tamam. Tam hayalindeki düğünden bahsediyordu. Belki kopya çekersiniz siz de.
Ha, düğünle ilgili...
Düğünle alakalı hani bir gelişme var mı şu an tarihte?
Yok, sizden tarih bekliyoruz işte yani. Bize tarihi söyle.
Biz yaza müsaitiz.
Tamam, biz de yazın müsaitiz. Yazın yaparız sanki yani.
Dur güldürmeyin.
Yaz yaz ortası yaz.
Temmuz mu?
Temmuz'da tatilde olan insanlar var.
Ha. Dur bakayım.
Temmuz'da kır düğünü diyorlar.
Olabilir.
Benim için uygun.
Hadi hayırlı olsun.
Evlenebiliyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Eyvallah.
<laughs> Erhan abi hala belki, belki dokumadan. Kolay gelsin.
Şimdi önce evlilik sorularına yakında diye cevap veriyorlardı.
Hmm.
Ee, sonra bir Ağustos'ta evlenecekler şeklinde değil mi? Bir iddia ortaya atıldı.
Evet, Ağustos'ta Çeşme'de.
Sonra Demet'ten bir açıklama geldi. İkimiz de yazın çalışıyoruz, yazın nikah yok şeklinde. Şimdi de ben o Demet'in gülüşünü nerede olsa tanırım. <laughs> Bak yemin ediyorum nerede olsa tanırım. O bir numara gülüşüdür.
Ha, bakarız. Hadi geçiştiriyoruz ha.
Hayır. Oğuzhan'ın cevabını bekliyor. Oğuzhan orada espri yapınca o da orada gülüyor. Aslında biraz da sinirleniyor ve bozuluyor gibi geldi bana.
İdare.
Bak o gülüşü bir verelim.
Ee,
Gerçekten o gülüşte bir doğallık yok. Orada böyle bir şey numaradan gülüyor.
niye e, niye böyle Ağustos, ha, tarih belirlenmemiş olabilir, hani on iki Eylül diyemiyorlardır da belki. Niye böyle Ağustos, Temmuz ya da Ekim demekte bu kadar zorlanıyorlar?
İkisinin de bir yoğunluğu var. Anlaşmalar imzalamışlar.
Gülşen, bir şey söyleyeceğim.
Yazın da çalışacaklarmış.
Yani ne kadar yoğunluğun olursa olsun, tamam organizasyon zaman alıyor, azıcık sinirleri bozuyor ama o kadar çok çevrelerinde yardımlarına koşturacak, organizasyonları yapacak insanlar var ki şu e, nikahı ve evliliği o kadar yoğunuz ki yapamıyoruz deme, ayağını bir bırakalım.
Bir gün, bir gün.
Bence o o kadar doğru bir şey değil.
Yani şuradan çok istiyorsan onu hemen organize edersin.
İnsan şuradan çıkıp Şişli Belediye, yani belediye nikahını yapıp gene böyle bir atabilirsin.
İşini gücünü ona göre organize edersin.
Daveti istediğin kadar at sürükle. O olabilir yani.
Oğuzhan mı biraz erteliyor acaba? Çünkü onun böyle bir evlilik fobisi, evlilik fobisi olduğunu biliyoruz.
Vallahi evlilik fobisi olan Oğuzhan.
Demet de her evlilik sorusunda bir susuyor. Sözü evet Oğuzhan'a bırakıyor.
Oğuzhan'dan bekliyor.
Oğuzhan da her seferinde böyle, geçen de söylemiştik, sınıfı okul dersi kaynatan öğrenci gibi esprilerle o konuyu bir şekilde geçiştiriyor. E, siz ne zaman istersiniz falan, geçen sefer de böyle bir espri yapmıştı, hatırlıyor musun?
Evet, orada biraz sanki Demet ne yapacağını şaşırmıştı. Yani insan çocuk yapma kararını aldıktan sonra yani hani o kararla ilgili zamanı değil, daha erken biraz daha bekleyin falan, ona bir zaman var gerçekten insanın kendi. Ama evlilik için ne olacak ya artık yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Uzun zaman sonra ilk kez bir ünlünün Instagram paylaşımlarıyla videosu aynı diyebilirim. Demet Özdemir, bakar mısın ne kadar güzel gözüküyor.
Hmm. Çok hoş duruyor.
Orada ışık, az bir ışık var aslında.
Çok güzel duruyor.
Değil mi? Bir de karanlık da normalde.
Evet evet. Yani bir insanı kötü çıkarabilecek her türlü ortam var.
Instagram paylaşımlarında da her türlü aynen öyle. Yani Instagram fotoğraflarından farksız bir Demet Özdemir var. Kusursuz gözüküyor.
Neredeyse makyaj yok, yok gibi yüzünde, yok tabii.
Evet. Çok bayıldım kaşına, gözüne, her şeyine.
Ee, belki de şöyle, o sıkı topuz insanı güzel gösteren bir şey.
Tabii tabii.
Yüzü geriyor çünkü.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ee, bir popstar'dan öğrendim, bir popçudan öğrendim. Şey diyordu, saçlarını şöyle gergin toplayacaksın ki böyle hafif o gözler yukarıya doğru çekilsin.
Ha, doğru söylüyor.
Böyle bir ceylan göz. Bak mesela şimdi ben bugün topladım gözler değil mi?
Doğal botoks yapıyor. Ben de.
Normalde aşağı doğruyken bugün yukarıya doğru. Çok güzel oldum.
Tamam, ben de, <laughs> ben de çektim de önüme, önüme eğilirken zorlanıyorum.
Benim biraz buradan bir çekme var galiba.
Evet. Peki yine e, taze e, aşkını yaşayan